Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Karakterim niye kız diyorsanız. Çünkü oyun böyle yaptı karakterimi. Ya yanlış şeye tıkladım. Ya bu oyunda şöyle bir saçmalığı var. Yaratıcı yapamıyoruz. Ama benim bir tane daha Minecraft'ım var. Onu da yapabiliyoruz. Neyse sallıyorum. Ana ya. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Şimdi yine de. Ya yine aynı. F F F yapıyorum ama ya. Ver. Allah, karnım ağrıdı. Niye böyle oluyor? Niye? Niye? Minecraft hayatta kal. Evet, böyle bir yerde doğduk. Hadi gelin yüzelim. Düşünsene elmas. Allah. Kim bana vurdu? Lan? Ya eyvah. Eyvah. Hayır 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 hayır. Hayır. At söyleyeceğim şu an. Eyvah. Hayır. Ya şimdi acıktım. Nasıl çıkacağım? Ta orada da. Neyse ya Allah bismillah deyip gidiyoruz. Kesin asıp öleceğim ama. Umurumda değil. Ya yok. Ya şimdi de boğuluyorum. <laughs> Altından. Ya alarm çaldı. Bir dakika arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Kontrol sizin altında, eğer bir şey olursa beni çağırın. Şaka tabii ki de. Videoyu durduracağım. Evet. Arkadaşlar. Şimdi o zombi nerede? Yok ki. Ya. Çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Bu arada arkadaşlar şunu demek istemiştim.
Orhan el sallıyor. Bakın. Ben size yapıyorum. Merhaba. Hani lan arkadaşlar. Ben bir öleyim, canım fullensin. Yani oyunda canım fullensin bir. Bakalım ne olacak. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. İzleyin şimdi. İki kat şuradan yeri kazıyorum veya kaç kat isterseniz. Birazcık kum kazıyoruz. Kaç tane? 1, 2, 3. Tamam, buradan mesela 3 kumu şey yaptım. 3 tane alıyorsunuz arkadaşlar. Kum. Aa, şurada da varmış. 2, 3. Heh. Ondan sonra yaptığınız çukura gidiyorsunuz. Ve dur biraz daha kazıyorsunuz arkadaşlar. Taşa gelene kadar. Ve üstünüze kum bırakıyorsunuz. Bakın. Sıkıştım ve havalıktan bu oldu. Yeniden. Ama bunu ben bilerek yaptım arkadaşlar. Çünkü canım fullensin diye yaptım yani. Aha gel gel. Şık şık. Tabii ki de domuzu öldürmeyeceğim. İnek gel. Niye kaçıyorsun? Birazcık yemeğe ihtiyacım var. Yemeğe ihtiyacım var. Yemeğe ihtiyacım var. Yemeğe ihtiyacım da var. Yemeğe ihtiyacım var. Bu arada biz arkadaşlar nasıl uyuyacağız? Ya daha ben hiçbir şey yapmadan videoya konuşuyorum. Niye? Ha koyun çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ne bakıyorsun oğlum? Yatak yapacağım seninle. Yatak. Hadi be koyuncuk. Hadi be koyuncuk. Öbür koyun nerede? Ya yeah. Koyun. Ya, bir tane mi oldu? Yok.
Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Niye? Orhan ne sallıyor? Benim en sevdiğim renk deniz mavisi mesela. Yani. Mesela yani. Ben niye hiçbir şey yapmıyorum? Yuh! Ne yaptınız ya? Follow. Allah. Allah. Aa dur. Kalma değil de. Bu arada videoyu yanlışlıkla durdurdum, haberiniz olsun. Ben <laughs> çok güzel bir şey yapacağım. Arkadaşlar oyunum kasabilir, sizin için yapıyorum bunu. Ben bu arada. Siz sakın denemeyin. Telefonunuz veya oyununuz veya bilgisayarınız, tabletiniz, artık neyle oynuyorsanız, yani neyle yapıyorsanız, o neyle izlediğiniz falan işte olabilir. Arazi. Ben bu arada düz seçiyorum arkadaşlar hep. Çünkü ben düz yapmak istiyorum haritayı. Ve TNT tabii ki de TNT alacağım ve birazcık eğlenirim sizin için. Oyunum inşallah çökmez arkadaşlar. Haydi yallah bismillah diyorum. Koymaya başlıyoruz. Benim çok süremi alabilir arkadaşlar. Sıkılmayın. O yüzden ben yapıp geliyorum. Ay durduramadım. Yani yapıp geliyorum arkadaşlar.
Ya durmuyor video. Yapıp geliyorum arkadaşlar. Yapıp geliyorum arkadaşlar. Ben bir dakika. Yapıp geliyorum arkadaşlar. 2 saat sonra. Evet arkadaşlar, şimdi bu kadar TNT yaptım. Yani bilmiyorum, biraz az olmuş olabilir. Ama inşallah oyunum çökmez veya kapanmaz. Veya annem telefona bir şey olmaz. Çünkü bu annemin telefonu, benim telefonum değil arkadaşlar. Hadi Allah bismillah patlattım. Hiç iyi şeyler olmuyor. Lan oha! Oha! Berraka kadar indi. Ya. Yeter! Yeter. Bıktım lan şu reklamlardan. Ay. Arkadaşlar. Oo hadi hadi hadi. Hop hop hop. Oha, çok aklımda psikopat bir plan var. Ya Allah. Lan çakmakla yapıyorum. Bir rakı patlatın. Ya. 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 Yeter ama yeter. Ha. Arkadaşlar bunun part 2'si gelecek. Çok merak etmeyin. Part 2'de ev yapacağız. Haberiniz olsun. Veya başka bir şeyler de yapabilirim. Arkadaşlar yani ben ev kurup gelirim belki. Allah. Çok uykum var biliyor musun? Ha bu arada bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Sizi çok seviyorum. Part için beklemede ol.